Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına benim bu videomun altına abone ol yazıyor. Ona tıklayın, abone olun. Ve bu şiir kitabım gibi 5 cilt daha baskıya hazır bekliyor. Sponsor arıyorum. Kahpece. Bugün 29 Ekim'e yazdım. Bugün 27 Ekim'dir. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na yazdım bu şiiri. 2 gün önce YouTube'a atayım. Daha Cuma günü mübarek aziz gündür, atayım. Bakayım nasıl yazmışım. Bugün yazdım. Kahpece yedi dümenler saldırdı. Yiğitlerim vatan diye can verdi. Çanakkale Boğaz'da yol vermedi. Bizler iman gücü ile yeneriz. Kahpece yedi dümenler saldırdı. Bunu da bugün yazmışım bu şiiri. 29 Ekim Cumhuriyeti Atatürk milli bayramdır söyledi. Doğuda Halit Paşa, Nene Hatun, kahpece yedi dümenler saldırdı. Gökçeoğlu aciz insan göründü. Allah'tan korkmaz ki bilmez tarihini. Katil İsrail de, katil İsrail de katliam yapıyor. Kahpece yedi dümenler saldırdı. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza düşüyor, YouTube'a düşer düşmez. Benim bu şiir kitabım gibi 5 adet cilt daha bekliyor. Sponsor arıyorum acilen. Allah'a emanet.